Yılbaşı süsleri güzeldir. Yılbaşı gecesi yaklaşırken evlerimizi süslemek hayatımıza tatlı bir heyecan katar. Sonra yılbaşı gelip geçer. O süsler bir iki hafta daha sürünür ortalıkta. Hemen atmaya kıyamayız. Ve en sonunda o çam ağaçları, ağaçların dallarına asılı duran sönmüş balonlar. Hepsi birer fazlalığa dönüşür. Yılbaşı süsleri. Yeni yılın sevinciyle girer evlerimize. Gidişleri öyle olmaz ama gidişleri sessiz sedasız hüzünlüdür.
Yaptınız mı ödevi?
Yılbaşında ne yaptınız ödevini mi? Yaptık tabii.
Benimki biraz kısa oldu galiba.
Niye?
Bir tek çiğ köfteli ciğer kavurma yaptık. Onları yazdım, bitti.
Mehmetcan sen yaptın mı ödevi?
Yaptık işte bir şeyler.
Hadi hadi döktürmüşsündür sen yine.
Tabii döktürmüştür yine. Boşuna almadı o kompozisyon birinciliğini.
Sen vermiş miydin?
Verdim öğretmenim.
Tamam. Senden bu sefer yine iyi bir kompozisyon bekliyorum Mehmetcan. Bakalım neler yazdın. Ben bu yıl başında üşüdüm. Çok üşüdüm. Mehmetcan?
Her şey yılbaşından birkaç gün önce başladı. Okul olarak Kimsesiz Çocuklar Yurdu'nu ziyarete gittik. Başımızda öğretmenlerimiz, ellerimizde Kimsesizler Yurdu'nda kalan arkadaşlarımız için el işi dersinde kendi ellerimizle yaptığımız hediyeler. Başta biraz çekingendiler. Hediye paketleri açıldıkça onlar da açıldı. Pastalar yendi. Birlikte gülüp oynamaya başladık.
Hayda, ne oldu şimdi?
Bizimkilerin papucu dama atıldı hocam.
Bunlar kim öğretmenim?
Onlar da bizim gibi ziyarete gelmişler Şirin.
Onların hediyeleri daha az artık ama.
Sonra onlar geldi. Bir sürü kadın. Zengin oldukları belli. Bütün çocuklar onların etrafını sardı. Biz öylece kaldık. Anne diyorlardı onlara. Anne. Onlar belki annelerini hiç hatırlamıyorlar. O yüzden birilerine anne demeye ihtiyaçları var. Sonra onu gördüm. O orada tek başına duruyordu.
Niye buradasın? Benim adım Mehmetcan, senin?
Cemal.
Nereden geldin buraya?
Uzaktan.
Çok mu uzak? Üşümüyor musun? Dışarısı soğuk.
İçerisi daha soğuk.
Mehmetcan. Hadi gidiyoruz.
Hoşça kal Cemal. Dışarıda buz gibi havada, elleri ayakları üşürken insanın içerisi daha soğuk nasıl olabilir ki? Sonra anladım ne demek istediğini. Cemal'in kalbi üşüyordu. O gün geride Cemal gibi bir sürü kalbi üşüyen çocuk bıraktık. Aldıkları hediyeler onların kalbini ne kadar ısıttı bilmiyorum. Ama Cemal'in kalbini ısıtmadığını biliyorum. Yılbaşı gecesi hepimizin keyfi yerindeydi. Olmaması için bir neden yoktu çünkü.
Vallahi özlemişiz evde yılbaşı kutlamayı ya.
Değil mi? Neydi o öyle dışarıda? Hep dışarıda. Üf. Buyurun efendim, bu da ellerinizden öper. Yerleştiriniz lütfen.
Yalnız sofrayı kuruyorum ama toplamam.
Allah Allah, ne alaka canım? Benim bildiğim sofrayı kuran kaldırır.
Ben o görevimi Hamiyet'e devrettim. Değil mi Hamoş?
Hamuş ne ya? Bu kadının bir adı var. Mao gibi densizlik yapma. Hamiyet.
Neyse Sinem Hanım, önemli değil. Ya zaten Ali Bey'in kalbi temiz, bilmiyor muyuz onu? O Maho gibi mi?
Evet, benim kalbim temiz. Affedersin Hamiyet Hanım.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İkisini de senden önce tanıyorum. Elini verirsen kolunu kaptırırsın. Haberin olsun.
Sen ağaçlara mı tırmanıyorsun?
Aşkım.
Sen maymun musun? Al bakalım. Maymun.
Hey.
Al bakalım. Ha?
Maymun musun sen? Maymun, maymun. Vallahi. Oğluşum nerede? Aa. Ne oldu kuşum? Ne oldu can cana?
Hiç.
Ne oldu lan küçük Emrah?
Suratın beş karış. Hasta mısın? İyi misin?
Yok değilim.
Ne oldu? Evde yılbaşı kutluyoruz diye mi canın sıkkın?
Dışarıda mı olmak isterdin? Dışarıda eğlenmek ister misin aşkım?
Eğlenmek için değil de başka bir yere gitmek isterdim.
Ay, e, sıkıldı tabii çocuk. Çiftliği özledi. Ha?
Çiftliğe mi gitmek istiyorsun?
Nerede olmak isterdin peki anneciğim?
Annemle babam biraz şaşırdılar bu isteğime. Ama hiç itiraz etmediler. Yılbaşı kutlaması için gece yurda gelen tek aile bizdik. İnsanlar gündüz gelip hediyelerini verdikten sonra gidiyordu. Gece hakikaten yılbaşı olduğunda herkes kendi dünyasına çekiliyordu. Yurtta kalan bütün o kimsesiz çocuklar da her gece olduğu gibi yine kendi başlarına kalıyordu. Biz öyle yapmadık. Uzaktan geldim demiştin.
Bir köyde doğmuşum ben. Bir dağ köyü. Annem, babam, herkes dağda kaldı.
Nasıl?
Kaldı işte.
Kimse yok muydu? Deden, anneannem, babaannem falan.
Ne fark eder ki? Buradayım işte. Uykum geldi. Ben yatıyorum. İyi geceler. Mehmetcan. Sağ ol.
Sonra yatma saati geldi. Herkes yataklarına çekilmeye başladı. Annem, babam, ben evin yolunu tuttuk. Yol boyunca hiç konuşmadık. Ben Cemal'i ve diğerlerini düşündüm.
Sinem Hanım merhaba. Meral ben. Mehmetcan'ın öğretmeni. Müsait miydiniz acaba?
Müsaitim, buyurun. Yo, yani bizim haberimiz yok. Mehmetcan bize yazdıklarını okutmaz hiç.
Ama bunu okumanız gerekiyor bence. Ee, mail adresinizi alabilir miyim lütfen?
Vereyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.